Kazakistan'da merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Kazakistan'da ikinci el araç fiyatlarını inceleyeceğiz. Önemli bir uyarı olarak da Kazakistan'da oturma izniniz olmadan kendi üzerinize araç alamazsınız. Siten, e, sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İsterseniz ilk arabamızla başlayalım. İlk arabamızla başlamadan önce de şöyle bir e, size uyarı yapmak isterim. Pazar ara bu söylediğimiz fiyatlarda aynı zamanda da pazarlık e, payı da vardır. E, bu size verdiğimiz fiyatlar güncel fiyatlardır. Yani e, iki bin on dokuzun e, Mart ayının güncel fiyatlarıdır. E, yani eski bir fiyat değildir. Bunu da özellikle belirteyim. İlk aracımızı e, Audi A dört iki bin dokuz yılı modeli olan bir aracımız. Bu aracımız e, üç milyon altı yüz bin tenge. E, Türk lirası olarak karşılığı elli bir bin T L'ye denk geliyor. <coughs> Şehri Astana'da, e, motor kapasitesi iki litre benzin, kilometresi yüz kırk altı binde, otomatik triptonik vites, direksiyonu solda, siyah metalik boyası, e, önden çekişli bir araç. Bu aracın e, diğer fotoğraflarında bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu aracımız da böyle. Şimdi ikinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız Range Rover iki bin beş, iki bin beş yılı modeli. E, tenge olarak e, iki milyon dokuz yüz elli bin tenge. Türk lirası olarak karşılığı kırk iki bin T L. Şehri Almaty'de, motor kapasitesi dört nokta dört benzinli, kilometresi iki yüz binde, otomatik vites, direksiyon solda, boyası siyah metalik, dört çekerli bir araç. Bu aracımızın da diğer fotoğraflarına bir bakalım. Bu aracımız da böyle arkadaşlar. Diğer aracımıza geçelim. Bu aracımız e, SsangYong of Chiron iki bin, iki bin on üç yılı modeli. <clears throat> Bunun da e, üç milyon yüz elli bin tenge, e, Türk lirası olarak karşılığı kırk beş bin T L'ye denk geliyor. Şehri Almaty'de, motor kapasitesi iki nokta üç, gaz benzinli, yüz altmış üç bin kilometrede. Dişli kutusu, yani e, mekanik bir aracımız. Direksiyonu solda, rengi gümüş, dört çekerli bir aracımız. Bunun da fotoğraflarını, diğer fotoğraflarına bakalım.
Evet, bu aracı da e, geçelim arkadaşlar. Diğer SsangYong'a bakalım. Bu, e, bu SsangYong Off Rexton iki bin yedi yıl modelli, e, üç milyon iki yüz bin tenge. Bunun da T L olarak karşılığı kırk altı bin T L'ye denk geliyor. E, şehri Karaganda'da motor kapasitesi iki, gaz benzinle, gaz ve benzinle çalışıyor. Kilometresi yetmiş bin kilometrede. <clears throat> Bu da mekanik bir araç. Direksiyonu solda, rengi siyah metalik, arkadan çekişli bir araç. Bunun da diğer fotoğraflarına bakalım. Evet arkadaşlar, bu aracımız da böyle. Diğer aracımıza geçelim. Bu aracımız da Mercedes-Benz S L altı yüz iki bin yıl modelli bir araç. Bunun da tenge olarak iki milyon yedi yüz bin tenge. Ee, Türk T L karşılığı otuz sekiz bin T L'ye denk geliyor. Şehri Astana'da, motor kapasitesi altı, benzinli, triptonik, e, otomatik vitesli bir araç. Direksiyonu solda, rengi siyah metalik. E, bu aracın da diğer fotoğraflarına bakalım. Evet arkadaşlar, bu aracı da inceledik. Şimdiki aracımız e, B M W X beş iki bin bir yılı modeli. E, fiyatı e, iki milyon tenge. Bunun da T L karşılığı yirmi sekiz bin T L'ye denk geliyor. E, şehri Karaganda'da motor kapasitesi dört nokta dört, benzinli, otomatik vitesli, direksiyonu solda, renk siyah, dört çekerli bir aracımız. Bunu da e, diğer fotoğraflarına bakalım. Evet, bunu da incelemiş olduk. Diğer aracımıza geçelim. Bu aracımız da bin dokuz yüz doksan sekiz yılı modelli bir araç. E, Porsche Boxster bin dokuz yüz doksan sekiz yıl modeli, üç milyon tenge. Bunun da e, T L karşılığı kırk üç bin T L. Şehri Almaty'de e, iki buçuk litre benzinli, motor kapasitesi, otomatik vitesli, direksiyonu solda, rengi gümüş, arkadan çekişli bir araç. Bunu da diğer fotoğraflarına bakalım.
Bu aracımız da böyle arkadaşlar. Bunu da inceledik. Diğer aracımıza geçelim. Bu, bu aracımız da Porsche Cayenne iki bin beş yılı modelli, üç milyon tenge. Bunun da de-, değeri kırk üç bin T L'ye denk geliyor. Şehri Karaganda'da motor kapasitesi üç nokta iki benzinli, kilometresi yüz binde. Bu da otomatik triptonik vitesli. Direksiyonu solda, rengi siyah, dört çekerli bir araç. Bunun da diğer fotoğraflarına bakalım. Evet arkadaşlar, bu aracımız da böyle. Diğer aracımıza geçelim. Bu aracımız Volvo X C yetmiş iki bin bir yılı modeli. Bunun da e, tenge olarak e, iki milyon beş yüz bin tenge, e, T L karşılığı otuz altı bin T L'ye denk geliyor. E, şehri Almaty'de, e, motor kapasitesi iki nokta dört benzinli, otomatik triptonik vitesli bir araç. Bunun da direksiyonu solda, rengi siyah metalik, dört çekerli bir araç. Bunun da e, diğer fotoğraflarına bakalım. Evet arkadaşlar, bunu da inceledik. Diğer aracımıza geçelim. Bu da Volvo X C doksan iki bin üç yılı modelli bir araç. üç milyon tenge. <clears throat> Bunun da T L karşılığı kırk üç bin T L'ye denk geliyor. Şehri Almaty'de, motor kapasitesi iki nokta dokuz benzinli. Bu da otomatik triptonik vitesli bir araç. Direksiyonu solda. Rengi gümüş metalik, dört çekerli bir araç. Bunun da diğer fotoğraflarını inceleyelim. Evet arkadaşlar, bu aracı da incelemiş olduk ve son aracımıza e, bakalım. Son aracı, son aracımız da e, Nissan'dan. Nissan X-Trail modeli iki bin yedi yılı modeli. E, bunun da fiyat, fiyatı üç milyon altı yüz bin tenge. T L karşılığı da elli bir bin T L'ye denk geliyor. Şehri Almaty'de, e, motor kapasitesi iki buçuk litre benzinli, kilometresi iki yüz otuz iki binde, otomatik vitesli, direksiyonu solda, e, rengi beyaz metalik, dört çekerli bir, ara-, bir aracımız. E, bunun da diğer fotoğraflarını inceleyelim.
Evet arkadaşlar, e, tabii ki biz e, şimdilik e, bu araçları e, sizlere göstermek istedik ama ileriki zamanlarda daha değişik modellerdeki e, araçları veyahut da işte e, tabii ki nasıl bir araç e, şey yapmak istiyorsanız bence bu açıklama kısmında yazarsanız e, diyelim e, başka marka, bir sürü markalı araçlar var. Onları da ileriki zamanlarda e, sizlere e, göstermeye çalışacağız. Bizi izlemeye de devam edin ve aynı zamanda da beğendiyseniz videoyu like atın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrar e, Kazakistan'dan bütün e, arkadaşlara, dostlara, herkese bol bol selam gönderiyorum. Sağ olun, var olun.